Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan evlerimize sağlık, bolluk, bereket getirsin. Her yıl olduğu gibi bu yılda sizlerle beraber iftara ne yemek yapacağım diye düşünmeden en lezzetli ve en yeni tam 5 çeşit Ramazan menü önerisiyle beraber olacağız. Tariflerimize geçmeden önce en yeni ve en lezzetli tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İlk tarifimiz mercimek çorbası ile başlıyoruz. Düdüklü tenceremize 2 su bardağı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, 1 adet bütün kuru soğan, yarım yemek kaşığı salça, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 adet rendelenmiş patates, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ, 12 su bardağı su ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız piştikten sonra bütün soğanı çıkarıyoruz ve servise hazır hale getiriyoruz. Diğer tarifimiz kıymalı pide. Geniş yoğurma kabına yarım yemek kaşığı instant maya, 1 su bardağı su ekleyip mayayı eritiyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, toplamda 2,5 su bardağı un ekleyip hamuru yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamuru dinlenmeye bırakıyoruz ve daha sonra bezelere ayırıyoruz. Bezelere altını ve üstünü unlayarak merdane yardımıyla açıyoruz. İç harcımız için yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet kuru soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biberi ekleyip kavuruyoruz. Kavrulan sebzelerin üzerine 400 gram orta yağlı kıyma et ekliyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 tatlı kaşığı salça, 1 çay bardağı su, 3 adet rendelenmiş domatesi ekleyip pişmeye bırakıyoruz.
Hazırladığımız kıyma harcını açtığımız hamurların içine ekleyip şekil veriyoruz. Hazırladığımız pidelerin kenarlarına yumurta sarısı sürüp fırına gönderiyoruz. Üçüncü yemeğimiz Gaziantep'in meşhur etli patates yemeği. Haspir soslu, lezzetli mi lezzetli, denemediyseniz tavsiye ediyoruz. Tenceremize 7 su bardağı et suyu, kaynamaya başlayınca 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet küp küp doğranmış patatesi ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Terbiyesi için 3 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı unu ekleyip çırpıyoruz. Haşlanan patateslerin üzerine 500 gram haşlanmış kuşbaşı et, 1,5 su bardağı haşlanmış nohut. Daha sonra yemeğimizin suyundan terbiyeye ekleyip terbiyeyi karıştırıyoruz. Yemeğimize yavaş yavaş terbiyeyi karıştırarak ekliyoruz. 5-10 dakika arası da bu şekilde pişirdikten sonra sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı haspiri kızartıyoruz. Sosumuz hazır. Yemeğimiz servise hazır. Dördüncü tarifimiz kuru domates pilavı. İlk olarak kuruttuğumuz kuru domatesleri yeteri kadar tencereye su alıp haşlanmasını bekleyeceğiz. Haşlanan domatesleri sudan çıkarıp tertemizce yıkıyoruz ve küp küp doğruyoruz. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet kuru soğan ekleyip kavuruyoruz. Hafif kavrulan soğanların üzerine yarım yemek kaşığı salça ekliyoruz. Bir su bardağı bulgur, bir tatlı kaşığı tuz ve doğradığımız kuru domatesleri ekleyip karıştırıyoruz.
Toplamda 3,5 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar pişmeye devam edecek. Suyunu çekti. Hafif karıştırıp üzerine havlu kağıtla örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. Kuru domatesli pilavımız sunuma hazır. Ve en son olarak tatlımız soğuk baklava. Dışarıda yediklerinizi aratmayacak lezzette çıtır çıtır soğuk baklava. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, diğer taraftan 250 gram tereyağını eritiyoruz. Daha sonra birkaç damla limon suyu ekliyoruz şerbete. Ve en son olarak da 3 su bardağı süt, bir paket vanilya. Karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Dikdörtgen borcam tepsimizin boyutunda baklava yufkalarını kesiyoruz ve en alt kısmını yağlıyoruz. Yufkaları düzerken araları teker teker yağlıyoruz. Çıtır olmasını istiyorsak her katı yağlamakta fayda var. Toplamda 40 kat olacak şekilde 20 kat alt, 20 kat üst. 20 kat yaptıktan sonra arasına ceviz ekliyoruz. Bütün yufkaları bitirdikten sonra kare dilim şekilde kesiyoruz. Kalan yağı da üzerine ekliyoruz. Ve daha sonra önceden ısıtılmış 160 derece fırında 45-50 dakika pişiriyoruz. Baklavamız pişti. Şerbetimiz soğuk, baklavamız ılık.
1,5 yemek kaşığı kakao, 1,5 tatlı kaşığı süt tozu. 60 gram da rendelenmiş çikolata. Kakaoyu üzerine serpiyoruz. Daha sonra üzerine rendelediğimiz çikolatayı ekliyoruz. Dilediğimiz gibi süslüyoruz. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.